Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. Bu, Rabbinin kulu Zekeriya'ya yönelik rahmetinin anılmasıdır. Hani o, Rabbine gizli bir sesle yalvarmıştı. Rabbim, kemiklerim gevşedi, yaşlılıktan saçım ağardı ve ey Rabbim, ben sana yalvarmada asla umutsuz olmadım, demişti. Doğrusu ben kendimden sonra yakınlarımdan endişe ediyorum. Karım da kısırdır. Kendi katından bana bir veli armağan et. Benim mirasçım olsun ve Yakup soyunun da mirasçısı olsun. Rabbim, katında onu beğenilen biri kıl. Ey Zekeriya! Biz sana ismi Yahya olan bir oğul müjdeliyoruz. Bundan önce kimseyi ona adaş yapmadık. Zekeriya, ey Rabbim, karım kısır, ben de iyice yaşlanmışken benim nasıl oğlum olabilir, dedi. Allah, işte Rabbinin emri böyledir. Rabbin dedi ki, bu bana kolaydır. Daha önce hiçbir şey olmadığın halde seni de yarattım, dedi. Zekeriya, Rabbim, bana bir alamet ver, dedi. Alametin sağlıklı olmana rağmen 3 gece gün boyunca insanlarla konuşamamandır, dedi. Böylece ibadet yerinden ayrılıp kavminin içine geldi ve onlara sabah ve akşam Allah'ı tenzih ederek anın diye işaret etti. Ey Yahya! Kitaba tam bir güç ve ciddiyetle sarıl, dedik. Daha çocukken ona hikmeti, peygamberliği verdik. Kendi katımızdan ona şefkat ve temizlik de verdik. O çok takvalıydı. Anne ve babasına karşı iyi davranırdı. Zorba ve emre boyun eğmeyen biri değildi. Ona selam olsun. Doğduğu gün, öleceği gün ve tekrar diriltileceği gün. Kitapta Meryem'i de an. Hani o ailesinden ayrılarak doğu tarafında bir yere çekilmişti.
O kendisiyle onlar arasında bir perde çekti. Biz ruhumuzu Cebrail'i ona gönderdik de ona vücut yapısı düzgün bir beşer olarak göründü. Meryem, eğer takvalı bir kimseysen senden Rahman olan Allah'a sığınırım dedi. Cebrail, kuşku yok ki ben yalnızca sana tertemiz bir erkek çocuk hibe etmek için Rabbinin elçisiyim dedi. Meryem, bana bir beşer eli dokunmadığı ve iffetsiz biri de olmadığım halde benim nasıl çocuğum olabilir dedi. Cebrail, işte Rabbinin emri böyledir. Rabbin dedi ki, bu bana kolaydır. Onu insanlara bir ayet, delil ve tarafımızdan bir rahmet kaynağı kılmayı diledik. Bu kesin kararlaştırılmış bir iştir, dedi. Böylece ona hamile kaldı ve onunla karnındaki çocukla uzak bir yere çekildi. Doğum sancısı onu bir hurma ağacının kütüğüne götürdü. Keşke bundan önce ölseydim de tamamen unutulmuş olsaydım, dedi. Bu halde aşağısından çocuk şöyle seslendi. Üzülme. Rabbin senin ayaklarının altında bir su arkı oluşturmuştur. Hurma kütüğünü kendine doğru salla. Üzerine taze hurma döksün. Ye iç, gözün aydın olsun. Eğer insanlardan bir kimseyi görürsen, ben Rahman olan Allah'a oruç adadım. Bugün hiçbir insanla konuşmayacağım de. Onu alıp kavmine getirdi. Onlar, ey Meryem, gerçekten iğrenç bir iş yaptın dediler. Ey Harun'un kız kardeşi, senin baban kötü bir adam değildi. Annen de iffetsiz biri değildi. Meryem çocuğu gösterdi. Onlar, beşikteki bir çocukla nasıl konuşabiliriz dediler. Çocuk, ben Allah'ın kuluyum. O bana kitap vermiştir ve beni peygamber kılmıştır dedi. Nerede olsam beni kutlu kılmış ve yaşadığım sürece bana namazı ve zekatı yerine getirmeyi emretmiştir. Beni anneme saygılı kılmış, zorba ve kötü birisi kılmamıştır. Selam olsun bana, doğduğum gün, öleceğim gün ve tekrar dirileceğim gün. İşte Meryem oğlu İsa, işte hakkında kuşkuya düştükleri hak söz. Allah bir evlat edinecek değildir. O her eksiklikten uzaktır. Bir şeyin olmasını kararlaştırınca sadece ona ol der de oluverir. Kuşkusuz Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Öyleyse ona ibadet edin. İşte doğru yol budur.
Fakat topluluklar kendi aralarında ayrılığa düştüler. Artık o büyük günün görüleceği zaman küfre düşenlerin vay haline. Bize gelecekleri gün ne iyi işitir ne de iyi görürler. Fakat o zalimler bugün apaçık bir sapıklık içindedirler. Sen onları gaflette oldukları ve iman etmedikleri bir halde işin bitmiş olacağı pişmanlık günü hakkında uyar. Yeryüzüne ve onun üzerinde olan herkese biz mirasçı olacağız. Onlar bize döndürülürler. Kitapta İbrahim'i de an. Gerçekten o çok doğru konuşandı ve bir peygamberdi. Hani babasına, babacığım, işitmeyen ve görmeyen ve sana hiçbir yarar sağlamayan bir şeye niçin tapıyorsun dedi. Babacığım, doğrusu sana gelmeyen bir bilgi bana geldi. O halde bana uy ki seni doğru yola ileteyim. Babacığım, şeytana kulluk etme. Çünkü şeytan, Rahman olan Allah'a karşı gelmiştir. Babacığım, Rahman olan Allah'tan bir azabın sana dokunup da şeytana dost ve yardımcı olmandan korkarım. O, ey İbrahim, benim ilahlarımdan yüz mü çeviriyorsun? Eğer vazgeçmesen seni taşlarım. Uzun süre benden uzaklaş, dedi. İbrahim, selam sana. Rabbimden senin için af dileyeceğim. O bana karşı çok şefkatlidir, dedi. Sizden ve Allah'tan başka taptığınız şeylerden ayrılarak bir kenara çekilirim ve Rabbime yalvarırım. Rabbime yalvarmada ümitsizliğe kapılmayacağımı umarım. Onlardan ve Allah'tan başka taptıkları şeylerden ayrılıp bir kenara çekilince ona İshak'ı ve Yakub'u verdik ve hepsini de peygamber yaptık. Onlara rahmetimizden bağışta bulunduk ve onlara yüce bir ün verdik. Kitapta Musa'yı da an. Gerçekten o arındırılmış biriydi ve o bir elçi ve bir nebiydi. Ona Tur'un sağ tarafından seslendik ve kendisiyle gizlice konuşarak onu kendimize yaklaştırdık. Rahmetimizin bir göstergesi olarak kardeşini de peygamber olarak ona hibe ettik. Kitapta İsmail'i de an. Gerçekten o sözünde durandı ve o bir elçi ve bir nebiydi. Ailesine namazı ve zekatı emrederdi. O Rabbinin katında beğenilmiş bir kimseydi.
Kitapta İdris'i de an. Gerçekten o doğru konuşandı ve bir peygamberdi. Onu yüce bir makama çıkardık. İşte onlar Adem'in soyundan, Nuh'la gemide taşıdığımız kimselerden, İbrahim'in ve İsrail'in soyundan, hidayet ettiklerimizden ve seçkin kıldıklarımızdan Allah'ın nimet verdiği peygamberlerdir. Onlara Rahman olan Allah'ın ayetleri okununca ağlayarak secdeye kapanırlardı. Fakat onlardan sonra yerlerine namazı zayi eden, heva ve heveslerine uyan bir kuşak geçti. Bunlar yakında sapıklığa uğrayacaklar. Ancak tövbe eden, iman eden ve iyi işler yapanlar başka. Bunlar cennete girerler ve hiçbir haksızlığa uğratılmazlar. Rahman olan Allah'ın kullarına vaat ettiği gayb aleminde bulunan Adn bağlarına, cennetlerine girerler. Kuşku yok ki onun vaadi gerçekleşir. Orada asla boş bir söz işitmezler. İşittikleri sadece esenliktir. Sabah ve akşam orada onlara ayrılan rızıkları vardır. Kullarımızdan takvalı olanları mirasçı kılacağımız cennet işte budur. Biz melekler sadece senin Rabbinin emriyle ineriz. Önümüzde olan her şey, arkamızda olan her şey ve bu ikisinin arasında olan her şey O'nundur. Ve Rabbin asla unutkan değildir. O göklerin, yerin ve o ikisinin arasında olan her şeyin Rabbidir. Ona ibadet et ve onun ibadeti yolunda zorluklara sabret. Ona adaş birini biliyor musun? İnsan öldükten sonra gerçekten kabirden diri olarak çıkarılacak mıyım der. İnsan daha önce hiçbir şey değilken onu yaratmış olduğumuzu hatırlamaz mı? Rabbine andolsun. Onları şeytanlarla birlikte kıyamette bir araya toplayacağız. Sonra onları dizüstü çökmüş vaziyette cehennemin etrafında hazır bulunduracağız. Sonra her zümreden Rahman'a karşı daha azgın olanını çekip çıkaracağız. Sonra biz elbette oraya, cehenneme girmeye daha layık olanı en iyi biliriz. Sizden oraya girmeyecek yoktur. Bu, Rabbinin üzerine aldığı kesin bir hükümdür.
Sonra takvalı olanları kurtaracağız. Zalimleri ise orada dizüstü çökmüş olarak bırakacağız. Onlara apaçık olan ayetlerimiz okunduğunda, kafirler iman edenlere, iki topluluktan hangisinin makam ve mevkisi daha iyi ve toplantıları daha güzeldir dediler. Onlardan önce eşya ve görünüm bakımından daha güzel olan nice kuşakları helak ettik. De ki, kim sapıklıkta olursa Rahman olan Allah ona bir süre mühlet versin. Nihayet kendilerine vaat edilen şeyi, azap ya da kıyameti görünce yeri daha kötü olan ve ordusu daha zayıf olanın kim olduğunu bilirler. Allah, hidayet bulmuş kimselerin hidayetini artırır. Kalıcı iyi işlerinse Rabbinin katında mükafatı daha iyi, sonucu daha güzeldir. Bizim ayetlerimizi inkar eden ve bana çok evlat ve mal verilecektir diyen kimseyi gördün mü? O gayba mı vakıf oldu? Yoksa Rahman'ın katından bir söz mü aldı? Kesinlikle hayır. Söylediğini yazacağız ve azabını da sürekli artıracağız. Dediği şeylere mal ve evladına mirasçı olacağız ve o yapayalnız bize gelecektir. Kendilerine onur kaynağı olsun diye Allah'tan başka ilahlar edindiler. Kesinlikle hayır. Edindikleri o ilahlar onların tapmalarını inkar edecekler ve onlara düşman kesileceklerdir. Görmedin mi? Biz şeytanları kafirlere gönderiyoruz. Onları şiddetle tahrik ediyorlar. Onları cezalandırmak için acele etme. Biz onlar için gün sayıyoruz. O gün takvalıları Rahman'a giden heyet misafirler olarak toplarız. Suçluları da susamış halde cehenneme sürükleriz. O gün Rahman olan Allah'ın katında bir söz almış olanların dışında kimse şefaat hakkına sahip olmayacaktır. Rahman olan Allah çocuk edindi dediler. Gerçekten çok iğrenç bir şeyi ortaya atmışsınız. Neredeyse gökler bundan dolayı çatlayacak, yer yarılacak ve dağlar çökecek. Rahman olan Allah'a çocuk isnat ettiler diye. Rahman'a çocuk edinmek yakışmaz. Göklerde ve yerde olan herkes kul olarak onun huzuruna gelir. Gerçekten onları hesaplamış ve onları teker teker saymıştır. Onların hepsi kıyamet günü yalnız başına ona gelecektir. İman edip doğru işler yapanlara gelince, Rahman olan Allah onları yaratıklarına sevdirecektir.
Gerçekten biz bu Kur'an'ı takvalı olanları onunla müjdelemen ve inatçı bir grubu uyarman için senin diline kolaylaştırdık. Onlardan kimseyi bulabiliyor veya onlardan bir mırıltı duyabiliyor musun?